Arkadaşlar e, bugün arı sağmaya gidiyoruz. Arı bakacağız. Kestaneye bırakmıştık. Bugün on Temmuz. on Temmuz armutlarımızı topladık ağaçtan. Şimdi arı arımıza bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Yaylaya çıkacağız. Bakalım inşallah bal bulabiliriz. Bulursak sizinle paylaşacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, kürbüz mü? Neydi bu? Pürbüz mü? Pürbüzümüzü yakıyoruz.
Pürmüz değil ya. Pürmüz başka bir şey.
Bu ne?
Arı savar da ne bileyim.
Arı savar. Evet arkadaşlar, arı savarla görmüş olduğunuz gibi hazırlanıyoruz.
<laughs> Bir şeyler alır.
Bugün ee, bal sağmaya geldik. Balları alacağız.
Aa, araba geldi.
Kestanede bal varsa bakacağız, bal var mı?
Gördün mü? Buyur. Araba geldi.
Peteğimize geldik. Yeşil e, peteği hatırlıyorsunuz. Şimdi sağma hazırlanıyor. Üstad hazırlanıyor. Üstad bir hazırlansın. Güzel bir sağım olacak gibi geliyor. Peteğimiz ağır. İnşallah güzel bir şey olur. Üstad dur, el, şapka getireceğim lan, ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Böyle giyinmeyeceksin de elbise getireyim.
Bir bakalım abi.
Evet, üstad açıyor. Aylardan sonra ilk defa açılıyor. Evet. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Bakalım arkadaşlar. Nasibimizde ne var?
Burada bir şey yok gibi ya.
Hı? Sen şapkasız dur, bekle, daha vuracak. Evet arkadaşlar, şimdi ben gidiyorum buradan. Bu arılar kızarsa sokar beni.
Bir şey yok gibi sanki.
Bir şey yok mu? Bal falan yok. Yine bal alamadık. Neyse, nasip kısmet bu işte. Bakın görmüş oldunuz, hiç kabartmamış bile.
Bunu artık nasıl sağlayacaksın şimdi?
Onunla üçünü alalım bari. Alalım sağlam ya, bal lazım.
Bunu nasıl sağlayacaksın?
Evet arkadaşlar, arı sağıma geldik. Kestane balımız yok ama bakalım artık ne çıkacak. Nasibimize, kısmetimize. Bu sene de e, bal alamadık. Bakalım artık darısı başka seneye. İyi, devam ediyoruz. Görüşürüz.
Arkadaşlar arı sağmak çok ciddi bir iş. Şu ormanda görüyorsunuz, dağların eteklerinde, vadilerde gelmişiz böyle ağaçların arasında bal toplamaya çalışıyoruz. Tamamen organik, şekersiz. Ama görmüş olduğunuz gibi Bünyamin Bey beş on kere soktu. O yüzden maske değiştirdik. Ben ona verdim benim maskeli. O şapkasız çalışıyordu. Şimdi e, olan arıları sağmaya çalışacak. Bakalım artık. Nasip kısmet. Bakın görüyorsunuz. Çerçeveler full bal dolu. Bakın yaklaştırıyorum. Yanaşamıyorum, fazla uzaktayım. Bakın görüyorsunuz. Arkadaşlar arı geldikçe uzaklaşıyorum. Görüyorsunuz. Arıların yoğunluğunu görüyorsunuz. Çekimi biraz uzaktan yapıyorum arkadaşlar. Fazla yanaşamıyorum. Evet, arı bölüyoruz.
Ana boyalı mı senin?
Yok, boyasız. Aman ha, al, ısıttırma kendini. La. Reis dur. Isırmasınlar beni. Evet. İşte arı bölmeyi de görüyorsunuz. Bir peteği ikiye bölüyoruz.
Güzel ha.
Evet, anneyi böyle kabullendiriyoruz. Anneyi koyduk. Kutuda etrafını sarmaya başladılar. Onlar anneyi kabulleniyor, yeni anneyi. Sonra devam. Evet arkadaşlar, e, yeni verdiğimiz anayı e, sahiplendireceğiz. Evet. E, Zeki patron şimdi kovanı açıyor. E, bakalım ne gibi sürpriz bizi bekliyor. Bakıyoruz. Arılar gayet haşin. Oo. Hemen üstte şey mi yapmış bunlar? Ya onlar yapılıydı galiba ya. Evet. Arılar gayet sirkeliyor, vurduracak bizi. Hmm.
İşte arkadaşlar anne böyle kabullendiriliyor. üç beş gün bakın anneyi besliyorlar. Şeydekini görüyorsunuz, biraz yanaştırayım. Bakın anneliği görüyorsunuz. Bütün herkes anneliğin içinde.
Yaşıyor.
Oradaki ne sivri bir şey bırakmışlar oraya.
Mum örmüşler ya.
Ha, mum mu örmüşler? Anne için örmemişler değil mi yani, başka bir şey için? Hmm, görüyorsunuz. Hemen yana, kazığın bile yanına mum örmüşler. Şimdi kovana bakıyoruz ki anne memesi atmışlar mı? Eğer anne memesi atmışlarsa bu anneyi saldığımızda öldürürler. Evet, kontrolünü sağlıyoruz. Şu anda meme görünmüyor gibi. Yumurtaları görüyorsunuz, günlük yumurtaları. Var mı bir şeyler?
Ne gibi?
Yumurta yapmışlar mı anne memesi?
Yapmışlar tabii.
Ee, bakın anne memesi yapmış. Zeki Bey onları şu anda yok ediyor ki yeni gelen anneyi katletmesinler. Arıcılıkta biraz tuhaf. Evet. İkinci siteye bakıyoruz. Ay maşallah maşallah. Balları görüyorsunuz. Sırlamışlar üst tarafı. Anne memeleri de, yavruları da görüyorsunuz. Şimdi yaptığımız işlemler arkadaşlar. Oo maşallah. Görüyor mu Bünyamin Bey? Full. Artık petekten taşmış yani.
Balın yok, ne olacak bal? Hakikaten bal yok.
E bal da işte.
Hani bal.
Biz zaten bal peşinde değiliz. Biz hayvan yetiştiriyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok kuvvetli bir kovan. Maşallah taşıyor taşıyor.
Daha yavrular çıkmadan bayağı var. Bu çıtayı da verelim ona. Vermeyelim mi? E, çok var gibi. Evet, şu anda anne arıyı kabullendiriyoruz. Şimdi kutunun kapağını açacağız. Evet. Olmayacak bir şey oldu. İstersem arılar kızdı. Düşürdük diye. Evet. Anneyi salıyoruz.
Gördün mü anneyi?
Evet, anneyi verdik. Anneyi verdik arkadaşlar. Aman aman sokmadan gidelim. Evet arkadaşlar, anneyi verdik. Kraliçeyi kabul ettiler. Şimdi e, önümüzdeki seneye inşallah güzel bir e, bal sezonu olacak. İzlediğiniz için e, herkese teşekkürler.
Ha ne burada?
Ha nerede?
Ha.
Nerede? Ha ha gördüm gördüm gördüm. Tamam, iyi, anneyi kabul etmişler mi?
Anne kabul.
Helal be. Alkış. Anneyi kabul etmişler. Vay annesini yedim. İyi, anneyi kesmemişler. İyi, bu sene güzel bir e, bal alacağız bundan. Anne ne yapıyor? Geziniyor mu? Anne. Ay maşallah maşallah.
Nasıl kaçtı yani?
Arkadaşlar ilkel yöntemlerle körüğümüz yoktu. İlkel yöntem.
Ne kadar inat ediyorsun?
İyi ya, anneyi kabul etmesi iyidir.
Değil mi? Hakikaten rahatsız oldu ha.
Arı mı?
Telefon çekmezse uğraşıyorsunuz ha.
<laughs> Arıları yakacağım.
Bunları da götürdü. Direkt, direkt kamerayı da.
Sezon olacak. İzlediğiniz için e, herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Arılar geliyor.